Sorma. İkisi bir araya
Şaka gibiydi.
Oo kızlar, hoş geldiniz.
gelip deli oldum ben de öyle. Nasılsın hayatım?
İyiyim tatlım, nerelerdesiniz ya?
Bir arkadaş
Kokteyl, kokteyl güzelim. Bir sürü dedikodu birikti.
Ay koko seni.
Ne kokuşu be.
anlatacağımız çok şey var.
Kokoşları ben sana biraz sonra anlatacağım.
Söyleyelim şimdiden. <laughs>
Ne kokoş ne kokoş.
Anlat. Habire geziyorsun ya, yok böyle bir şey.
E ne yapacaksın?
Ne yaptınız kızlar?
Yapacak bir şey yok.
Dört gözle sizi bekliyorum sabahtan beri.
Hayırdır?
Sen mi anlatacaksın önce ben <laughs> mi anlatayım?
Ah bende de havadisler var. <laughs> Önce sen anlat. <laughs> Meraktayım.
Var gittiğimiz kokteylde herkes yine her zamanki elitliğinde gelmiş. <laughs> Herkes birbirini kesiyor. Ondan sonra her zaman klasik. Kızlar bir yerde, erkekler bir yerde. Tuhaf bir sohbet vardı. Ben <laughs> biraz daha...
Bir de sevgilileri görünce tabii ikimiz de yalnız böyle. Sinirimiz bozuldu birazcık.
Beni de al yanına. 3 tane yalnız.
<laughs> O yüzden de kısa tuttuk.
Hayır, oyun haline gelmiş bu iş. Ben onu anladım yani.
<laughs> Nasıl bir oyun oynuyorlar?
Ya eskiden mesela böyle kalkıp birbirini kesmece falan yoktu ya. Hani böyle
Direkt gidip teklif ederdi. Varsa var, yoksa yok.
yani ne bileyim biraz daha ahenk içinde bir şeyler vardı. Şimdi böyle gayet aleni bir şekilde bakıyor, onu süzüyor, onu süzüyor. Gel bugün seni götürebilirim, öbür gün bir şeyler oluyor. Kimin kimin ne yaptığı belli değil, kim kimi niye aldattığı belli değil falan.
Nerede o eski tanışmalar, nerede o eski aşklar? Hiçbiri yok.
Romantizm diye bir şey yok. Devir duygusuz sevişmeler devri yani.
Hiçbiri yok. Evet, aynen öyle.
Artık başka bir şeyi yok bunun, açıklaması yok bunun.
Evet.
Ya az önce bizim hani hatırlıyor musunuz Gözde diye böyle bıcırık bir kız vardı bizim. Ay yana dönü beni
Hmm.
Ben bir çay alabilir miyim?
arıyor. Fırat'cığım bir çay. Kızcağız iki gözü iki çeşme ağlıyor. Nasıl sicim gibi böyle telefonda yaşlar döküyor. Ay nasıl üzüldüm anlatamam size arkadaşlar ya.
Niye? Sebep neymiş?
Şimdi bunun sevgilisi eski sevgilisiyle görüşüyor. Sözde ona işte kızın işe ihtiyacı varmış. Tabii bunun da çevresi geniş bir adam olduğu için kıza yardım etmek istiyor.
Hı hı.
Ha?
Acaba gerçekten yardım mı nedir bilemiyorum ama bizim kız da iki gözü iki çeşme ağlıyor. Niye eski sevgilisiyle görüşüyor? Bu beni aldatıyor diye hüngür hüngür ağlıyor.
Ay
Kavga etmişler,
Ama
manyak mı bu?
birbirlerine girmişler.
haklı.
Nesi haklı Sevilay?
Eski sevgililerle görüşme taraftarı değilim.
<laughs> Eyvah, <laughs> bir tane daha çıktı. Sen ne
Oo.
Değilim.
diyorsun Arzum buna?
Eski sevgiliyle görüşülmez. Ben onu düşünüyorum, onu savunuyorum.
<laughs> Neden?
Ama saçma.
Yok, yok, görüşülmez.
Bitmişse bitmiştir arkadaşım yani. Ne alakası var ki?
Sen şimdi kalkıp bir sevgili var diye
Eğer rahatsız oluyorsa karşı taraf, görüşmeyeceksin. Tamam, buna
ha, rahatsız
Ama ya
katılıyorum.
oluyorsa onu bilemem.
gerçekten dostsa, yani gerçekten dost olmuşlarsa olamaz mı?
Dost olmuşlarsa olabilir tabii.
Hayır o değil yani, adı üstünde sevgili, karım değil yani bir. İkincisi sonuçta komple olarak bir hayatın içerisinde hayata bir tane sevgili geliyor gelecek diye bütün hayatındaki var olan dostluk, arkadaşlıklar bitecek. Katılmıyorum Sevilay sana, saçma yani.
Ben karşı tarafla biraz alakalı diye düşünüyorum.
Nasıl mesela?
Mesela eğer karşı her iki tarafın da birbirini tanıması gerektiğini düşünüyorum. Mesela diyelim ki kadın rahatsız ya da adam rahatsız, eski sevgiliyle görüşme taraftarı değil. O zaman karşılıklı anlayış olması gerekiyor. Evet, görüşmesin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani en azından ya da birazcık zaman geçtikten sonra belki olabilir ama Karşı taraf rahatsız oluyorsa bence görüşülmemeli diye düşünüyorum.
Ama sevgili ne demek zaten birbirini tanımak demek değil mi?
Hı hı.
Birbirini tanıma dönemi. Birbirini tanırsın, iyi ve kötü huylarına bakarsın. Neyi kaldırabiliyorsun, neyi kaldıramıyorsun. Ona göre zaten iş evliliğe
Katılıyorum.
Ama şimdi bu sefer de
gidecekse gider yani bu kadar sevgili.
Ama şöyle bir şey var.
gizli görüşmeye
Oo.
Ne?
başlayacak bu sefer de. Şimdi böyle haberi oluyor. Çocuk buna haber veriyor. İşte eski sevgilimle görüşeceğim diyor. Yardımcı oluyorum diyor.
Ha, söylüyor yani.
Söylüyor. Bu sefer de
Ha niye bir de eski sevgilim neden diyor, ben onu <laughs> anlamış değilim.
<laughs> Bitmiş zaten, değil mi?
Çok önemli.
he,
Bu kadar birbirleri için yardımcı olmak istiyorlar.
evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Niye eski?
Hayır, şimdiki sevgili
Yani bu kelimenin altı çizilmeli bence.
Ha? Evet.
Madem bu kadar seviyor, bu kadar önemsiyor, işte onun için iş bulacağım, onun için hayat kuracağım, Allah'ım çok kıymetli benim için falan.
ama ayrılmış ya.
Arkadaş niye eski sevgilin o zaman?
O zaman bir adı varsa adını kullan, değil mi?
Yani
Evet.
Ama şimdi
ayrıca her eski
Eski
kadın biliyor ya.
sevgiliyle görüşüldüğünü düşünsene.
bence o biraz durumu vahimleştiren taraf.
Tabii canım ya yeni sevgili de ne yapacak olsun canım iyilik yapıyor ne olacak yani.
Yeni ve eski kavramını
Geçen
Görüşsün. Ne de olsa ben de eskiyeceğim belki benim için de bir şeyler yapar.
değiştirmek lazım, değil mi?
Bu psikoloji mi yani?
Adam işi garantiye alıyor da.
Vallahi
bunlarla ilgili çok güzel bir hikaye var.
Kesinlikle.
Geçen gün bak yaşadım. Sokakta yürüyorum, tamam mı? İşte kalabalık bir arkadaş grubuna gidiyoruz.
Yenisine bakalım. 1-0 öndesin.
Yeni bir şekilde sevgili adayı yapmış. Ben sevgili kelimesini zaten sevmem de o ayrı. Pat diye kızın yanına döndü şey dedi. Aa eski sevgilim arıyor dedi. Yenisi de yanında ama.
Biliyor musun, bunu kullanıyorlar gerçekten.
<laughs> Ama çok komik değil mi?
Diğerini kıskandırmak için yapıyor onu.
Ya da işte bak ben nasıl iyi biriyim hala aranıyorum falan bak kıymetimi bil.
Çünkü o Tabii tabii. Biraz da o havayı yaratmak için
Ya
piyasa yapıyor.
yapılıyor yani. <laughs> Aynen.
liseli gençlerin yapacağı şeyler onlar artık.
Bir de galiba böyle kadınların kıskanılmak hoşlarına da gidiyor. He?
Acaba.
O yüzden de sanki
Vallahi ben bundan kesinlikle katılmıyorum. Bazen hiç
bence
Ya ben buna bir erkek bakış açısı lazım.
hoş olmuyor.
Şu bizim Zahir Hoca'yı bir arayayım da o da gelsin.
kıskanılmak.
Bizim bu sohbette mutlaka yer almalı.
Aa, erkek tabii, bir tane erkek bulunsun yani, evet.
Bir erkek bakış açısı olsun. Alo.
Evet yani dört kadınla baş edebilecek bir adam lazım.
Zahir Hocam mahallede misin?
<laughs>
Kahveye bir uğrasana. Tam senlik bir mevzu var. Tamam hadi bekliyoruz.
Acaba Zahir <laughs> çok başarılı.
Yaşasın diye.
<laughs>
<laughs> Tabii erkeklere sormak lazım. Onlar nasıl bakıyorlar acaba?
Hah Zahir Hocam yakındaydı ne güzel ya. Mahalleden ayrılmamana bayılıyorum yani. Süpersin. Hoş geldin.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Gel. Sevilay'la Arzum'la tanış.
Merhaba.
Ya ben ne düşündüğümü zaten sana söyledim. Merhabalar. Ne düşündüğümü söyledim.
Hı.
Ben zaten sevgili kavramını sevmiyorum bir. Artı ben bir insan için bir şekilde hayatını komple olarak değiştirme taraftarı değilim.
Hı hı.
Çünkü sen koca bir paketsin.
Hı hı.
Sen bir yaşam yaşamışsın. Hayatında yürüdüğün insanlar belli. Bir şekilde ben kendime değer biçiyorum buna değer vererek. Kalkıp ne sevgili geldi güneş içimde şeklinde bir durum. Ay güzel <laughs> güneş batacak bir gün sonra ne olacak?
Hı hı. Siz mesela sevgiliniz Eski sevgilisiyle görüşse, eski sevgilisiyle görüştü diyelim. Ne yaparsınız? Nasıl tepki gösterirsiniz? Sizce görüşmeli mi?
Ya aslında ben bu konuyu daha derin tartışmaktan yanayım.
Hı.
Yani belki garip gelebilir ama
Adem ve Havva'yla başlayacağım. <laughs>
yok başlamayacağım ama hakikaten hani kadın erkek ilişkilerin özünde saklı olan şeyleri ilk önce keşfetmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Şu an bir durum var.
Yani
Bu bir durum üzerine konuşuyoruz.
Evet.
Şu an bir arkadaşımızın ismini yine unuttum ama Gözde.
Gözde. Şimdi bunun bir sevgilisi var. Gayet de çevresi olan bir adam. Şimdi bu adam eski sevgilisinin işe ihtiyacı olduğu için kıza yardımcı oluyor. Tabii bizim kız da kıskançlıktan deliriyor. Bu adam beni eski sevgilisiyle aldatıyor diyor. Kızım diyorum, eskisiyle birlikte olsa seninle ne işi var bu adamın? Yani gayet insan bir şekilde yardımcı oluyor.
Sizce bu doğru bir şey mi, yanlış bir şey mi?
Evet. Eski sevgiliyle görüşülmeli mi yani?
<laughs> Ya bu göreli bir şey. Durumdan duruma değişebilir.
erkek önce erkeği ve kadını tanımalıyız. Onların yapısını bilmeliyiz. Onların kişiliklerini bilmeliyiz. Karşıdaki insanın yapısını tanımalıyız. Nasıl bir karaktere sahip olduğunu anlamalıyız.
Ama hayat içinde onu yapamıyorsun ki. Öyle bir şey yok hayatın içinde.
Ondan sonra mı hareketi? Ya kadın ve erkek birbirini tanımıyor mu yani?
O zaman herkesin parmak izi birbirine bir değilmiş gibi kadın erkeği tanısak bile onun yaşadığı koşullar, bir şekilde büyüdüğü şekiller, aldığı veya yaşayamadığı bir takım durumlardan ayrılması gerekiyor.
Ya da tanımalı mı?
O zaman bunun dibine bile insek Adem ve Havva bir şekilde birleşmiş <laughs> yüzler olmuş şeklinde bir şey oluyor. Çünkü
Bence çok yanlış bir yol. Çünkü insanlar zaman içerisinde, düzen içerisinde geliştikçe hayat, insanlar da değişiyor.
tabii.
Şimdi 60 yıl önceki bir kadınla şimdiki kadının düşündüğü veya benim bir sene önceki düşüncemle, hatta 3 gün önceki düşüncemle şu anki belki farklı olabilir.
Değişebilir.
Kesinlikle.
Evet.
İnsanları değişken, en değişken varlıktır insan.
Değişmeyen tek şey değişimdir sonuçta.
Bu yüzden düzen sürekli değişir.
Evet.
Sen nasıl değişken bir şeyi, hani bu şey gibi kırık bir bardakta suyu tutmak gibi bir şey bence. Çok mantıksız. Başka bir yol düşünün. Bu olmadı.
Yani şöyle bir şey var.
Veya bir de buna astrolojik bir yorum isteyeceğim. Bizim Yıldız orada geç. Çok bugün kahvemizde pek bir sessiz oturdunuz. Hiç yani tutmadım bunu yani. Her zaman sizi cıvıl cıvıl neşeli görüyoruz Yıldız Hanım.
Ay öyleydi şimdi konunuzu hani bölmek istemedim aslında.
Nasılsınız?
Bu nedenle hani yorumumu getirmek istemedim. Merhabalar. Kahvenizin ve ailenizin astroloğu Yıldız Sorda Geç bendeniz astrolog.
Ay biraz sıyrıktır bizim.
Evet, bakalım ilişkilerde durumlar ne şekilde? Hava durumları nasıl? Fırtına, fırtına mı var? Yoksa sağanak mı var? Hep birlikte bakalım. Ama öncelikli olarak siz hani sormak istediğiniz bir şeyler varsa onları açıklayabilirim size.
Şimdi astrolojik yorumuyla şimdi bunu burçlar, yıldızlar açısından bir değerlendir diyorum sevgili Yıldız'cığım. Yani bir erkek eski sevgilisiyle görüşürse bu doğru bir şey mi? Yanlış bir şey mi? Bu erkek aldatıyor mudur, aldatmıyor mudur?
Ya sevgili demeyelim ona ya.
Bence fikrini söyle Yıldız ya.
Evet, özellikle şu şekilde bir açıklama getirebilirim.
Evet beyler, beni iyice dinleyin. Şimdi be kardeşim sen gidiyorsun, eski sevgiliyi tamam bitiriyorsun. Ondan sonra yeni sevgili ediniyorsun. Yeni sevgili edindikten sonra eskinin ne tekrardan aramanın bir alemi var anlayamıyorum ki. Değil mi yani? Önce
Ama yardım ediyor ona. İşe ihtiyacı varmış kızın.
ay bırak bırak kardeşim bırak başkaları yardım etsin. Sana mı kaldı?
Bu hangi burç için geçerli affedersiniz ama bu...
Ay bilmiyorum işte burcunu söylerseniz hani ben de size daha detaylı açıklama
Hayır bu
Acaba Burcu neymiş?
yapabilirim.
Oradan girsene.
Yıldız haritaları da çıkartabilirim size.
hangi burca giriyor?
Burcundan.